Arkadaşlar merhaba. Umarım iyisinizdir. Antalya Zeytin Park'ta sanat sergisine geldik. Sanat sergisini sizler için gezeceğim. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı ve takip etmeyi, bildirimleri de açmayı lütfen unutmayın. Ha bu arada finans uzmanı, aynı zamanda sevgili kardeşim ve sevgili arkadaşım Ahmet Kuşçu hocama da buradan selamlar söylüyorum. Haydi buyurun videoyu beraber izleyelim.
Ay Seyithan çok tatlısın. Evet. Hadi bakalım. Evet.
Kazım hocam merhabalar.
Merhaba hocam.
Tamamen doğadan elde ettiğiniz materyallerle muhteşem eserler çıkartmışsınız. Ben hayran kaldım. Hayran kalmamak elde değil. Bize bunlardan hikayesi olan var mı? Anlatabilir misiniz? Mümkün mü?
Bunların hepsinin kendisine göre, bana göre ayrı ayrı hikayeleri var. Bunlardan mesela bir tane örnek verecek olursam, ormanda, dağda yürümesini, doğada yürümesini çok severim. Bu ayağıma takıldı bu ağacın kökü. Baktım, dikkatli baktım. Ne olabilir?
Kafası falan çok ilginç hocam.
Kafası bunun şu ağacı ekleme, şundan ekleme.
Evet.
Sadece kafasını ekledim. Diğer tarafı önce katranla boyadım.
Evet.
İçinde katran var.
Yani ormanda ayağınıza takılması mı bunun hikayesi?
Sıcakta. Evet, bunun hikayesi ormanda ayağıma takıldı.
Ve o anda herhalde aklınızda bu canlandı.
Ha, orada aldım, çantama koydum. Ha, evet.
Aklınızda canlandı bu. Ben böyle bir şey yapabilirim dediniz herhalde.
Zaten bana o söylüyor. Ben buyum diyor.
İçten geliyor o.
Evet, ben buyum diyor. Yoksa almam onu ben.
<laughs> Başka var mı hocam hikayesi olan?
Başka hikayesi olan efendim şu mesela bunun gibi bir örnek vereyim. Karda çam devrilmiş.
Evet. Şöyle tutalım. Evet hocam.
Dal buradan kırılmış. Ben de gezerken gördüm bunu. Ne olur bu dedim, bir hani Alp var ya askeri <laughs> bizim eski Türklerde.
Evet.
Onun şapkalarına benzettim ve buradan keserek aldım bunu ve böyle şekillendirdim. Yani bu bana, şu bana kendisini söyledi.
Çok güzel olmuş.
Ben buyum dedi, Alp'im. Yani <laughs> öyle bir şey olacağım dedi.
Evet.
Öyle aldım yani.
Hocam emeğinize sağlık.
Her şekilde.
Yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Teşekkür ediyoruz. Tanışımıza da çok memnun oldum.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Ben de çok memnunum. Ben de teşekkür ederim efendim. İyi günler.
Sağ olun hocam.
Ersun Hocam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sanat sergisini gezerken sizin faaliyetlerinizi de gördüm. Hayran kaldım.
Evet.
Şu karikatürizeye çok müsait şu suratında size zahmet bir karikatürize resmini çizer misiniz?
<laughs> Aynen. Aynen.
Size zahmet.
Çizmeye gerek yok yani. Gördüğümüz kadarıyla gayet güzel.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Buyurun. Ben böyle duruyorum değil mi hocam?
Evet.
Tamam o zaman.
Ben yönlendireceğim sizi.
Tamam.
Allah yaratmış.
Nasıl bir tip böyle ya?
Bak.
Bana mı dedin?
Vallahi bak hocam bunları yayınlarım bak.
<laughs>
Düştüm eline zaten.
Nasıl bir tip böyle ya? Tam karikatüristlik ya. Böyle bir tip <laughs> görülmemiş.
Hocam da var ya, kımıldamadığımı biliyor. Geliyor üstüme geliyor. Peki hocam, görüşürüz.
<laughs> Sakalla
Bu çizim biter.
Adil Bey.
Efendim hocam.
Evet, hazır mıyız?
Hazır mısın Adil Bey?
Evet hocam, sürprize hazırım.
Yüzüne çekiyorum senin, görünceki yüz halini merak ediyorum.
<laughs> Ay, İnanmıyorum. Gerçekten mi hocam?
Süper ya, tıpatıp ya.
Muhteşem oldu. Vallahi billahi. Ay çok güzel ya.
Tıpatıp tıpatıp.
Ay çok güzel.
Çok güzel, süper.
Çok beğendim. Ay hocam eline emeğine sağlık.
Gerçekten çok güzel.
Çok teşekkür
Erkut
Harika oldu
ediyorum.
Hocam,
Çok sağ ol.
gerçekten.
ellerin dert
Harika
Ve
görmesin.
olmamış mı arkadaşlar?
harika olmuş.
Aynen öyle.
Evet.
Hocam tekrar teşekkür ediyorum.